Peki bu arada C H P'de neler oluyor? Bugün ilk kez C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu mecliste grubunun başında değil locadaydı ama yemin töreni öncesi milletvekilleriyle C H P Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Dün A takımının tamamı yani on yedi M Y K üyesi istifa etmişti. Hepsini kabul etti. Yeni A takımını kuruyor. Onlarla birlikte kurultay takvimini başlatacak. C H P sonbaharda kurultaya gidiyor.
C H P'de takvim işlemeye başladı. Kılıçdaroğlu istifa eden on yedi M Y K üyesinin yerine kurultay M Y K'sı atamaya hazırlanıyor. Çünkü sonbaharda onlarla birlikte kurultaya gidecek. C H P lideri bugün ilk kez milletvekili olmadığı için meclisteki grubunun başında değildi. Vekilleri o yüzden C H P Genel Merkezi'nde ağırladı. Ardından meclise yemin törenine uğurladı. C H P listesinden meclise taşıdığı vekillerin en vefalısıysa Türkiye Değişim Partisi lideri Mustafa Sarıgül çıktı.
Bilelim ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliği olmasaydı seçilme şansım benim çok zayıftı. Hiç olmazsa diğer arkadaşlarımız yeminlerini yapsalardı da o çatı altında girdiler. Ondan sonra keşke istifa etselerdi. Bizde öyle bir şey olmaz. Bizde vefa vardır, delikanlılık vardır ve mertlik vardır. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında olmaya inşallah devam edeceğiz.
C H P'nin yol haritası da netleşti. Kurultay takvimi yarın parti meclisinde ele alınacak. Yeni M Y K üyeleri belirlenecek. O isimleri Kılıçdaroğlu pazar veya pazartesi günü açıklayacak. C H P yerel seçimlere yeni vitriniyle çıkacak.
Genel Başkanımız yeni Merkez Yönetim Kurulu'nu hafta sonu yapılacak parti meclisi toplantısının ardından belirleyecektir.
Dün gece C H P Genel Merkezi'nin on ikinci katındaki görüşme de merak konusu. İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'nun yanında bir saat on beş dakika kaldı. Kılıçdaroğlu kurultayda aday olacak mı? Yoksa İmamoğlu'nun önünü açacak mı? Sonrasında bir açıklama olmadı.
Piyasalarda Şimşek isminin yarattığı rüzgar malum. Bugün o rüzgara sürpriz bir isim daha eklendi. Velev ki Şimşek ekonominin başına geçti. Yakın çalışacağı bürokratlar çok kritik. Özellikle Merkez Bankası Başkanı. İşte merkezin başına Hafize Gaye Erkan'ın getirileceğine kesin gözüyle bakılıyor. Erkan bin dokuz yüz seksen iki doğumlu, yani kırk bir yaşında. iki bin on yedide Amerika Birleşik Devletleri'nde banka başkanlığına yükselince ismi Müthiş Türk Kızı olarak anılmaya başlanmıştı.
Amerikan medyası ona müthiş Türk kızı diyor. Çünkü o finans dünyasından çok güvenilir bir isim.
It was time for a change and for a new challenge.
Haber sitesi Patronlar Dünyası'na göre ekonominin direksiyonuna Mehmet Şimşek geçecek. Şimşek'in Merkez Bankası Başkanı olarak çalışmak istediği isimse Hafize Gaye Erkan.
There was a lot of thinking It was a difficult decision.
Erkan bin dokuz yüz seksen iki doğumlu. İstanbul Erkek Lisesi'ni ikincilikle, Boğaziçi Üniversitesi'ni birincilikle bitirip tam burslu Amerika'ya giden başarılı bir Türk kızı. Öyle ki Amerika'nın en genç finans profesörü olup iş dünyasında başarı basamaklarını hızla çıktı. Banka başkanlığına kadar yükseldi. Finans alanında önemli kadınlar listesine girdi.
It's all about people, and people make the businesses happen.
Eğer görevi kabul eder ve Türkiye'ye dönerse Merkez Bankası'nın ilk kadın başkanı, yani paranın patronu olacak.
It was time for a change and for a new challenge.